Arkadaşlar merhaba, yine bir videomuzda karşınızdayız. Bugünkü konumuza şöyle bir bakalım. Osmanlı Devleti'nde ekonomiyi düzeltme çabaları. <clears throat> Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik zaten arkadaşlar. Osmanlı ekonomisinde bir açık pazar, yarı sömürge haline gelmişlik durumu vardır ve bunun nedeni Avrupa devletlerinin gelişmiş sanayisidir dedik. Ham maddelerini, gelişmemiş ülkelerin ham maddelerini kullanan ve onları ucuz mal satan, seri üretimde ürettiği ucuz malları satan Avrupalı devletlerin açık pazar araması halinde Osmanlı da onların dikkatini çekiyor ve bu ülkeyi açık pazar haline getirip ürünlerini burada satmaya başlıyorlar ve çok ucuz fiyatlara. Daha önce bahsettik zaten bunlardan.